Gökyüzünde zaten bir akrep stelyumu var ve akrebin olduğu yerde elbette Plüton enerjisi konuşur. Daima ve bu nedenle güç arzusunun, domine etme arzusunun, kontrol etme arzusunun daima bizde kalmasını istediğimiz Merkür-Satürn karesi bizi bazı konularda özellikle otoriteyle yapılacak işler alanında söylemlerimizi ve dilimizi tutma, her aklımıza geleni hemen söylememe. Ben Özlem Somuncu, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size altı on iki Kasım haftası haftalık gökyüzü gündemini anlatacağım. Geçtiğimiz hafta artık şöyle bir nefes aldığımız, o tutulmaları geride bıraktıktan sonra durağanlaşmaya başladığımız, hayatın daha normal akmaya başladığını hissettiğimiz bir süreci geride bıraktık. Bu hafta ise önemli bir hafta çünkü evet, yani bir Ekim değil ama bol geçişli bir hafta. Gezegenler konum değiştiriyorlar. O yüzden özellikle geçişlere odaklanarak anlatacağım bu haftayı size. Hemen haftanın başından başlayalım. altı Kasım'da Ay Aslan Burcu'nda ve Venüs-Plüton üçgeni gerçekleşiyor. Ay Aslan Burcu'ndayken gürleşmesini arzu ettiğimiz saç kesimleri yapılabilir. Bebeklerin özellikle eğer gür, gür çıksın saçları istiyorsanız onların saçlarını kestirebilirsiniz bu bir iki gün içerisinde. Venüs-Plüton üçgeni de özellikle ikili ilişkilerde güç arzusunun baskın geldiğini işaret ediyor. Gökyüzünde zaten bir akrep stelyumu var ve akrebin olduğu yerde elbette Plüton enerjisi konuşur. Daima ve bu nedenle güç arzusunun, domine etme arzusunun, kontrol etme arzusunun daima bizde kalmasını istediğimiz bir enerji içinde olabiliriz. Veya aslında etrafınızdaki insanların size çok fazla böyle davrandığını görebilirsiniz. Özellikle bu romantik ilişkilerde tutku, arzu, manipülasyon olarak kendisini çok yoğun gösterebilir. yedi Kasım'da Merkür-Neptün üçgeni gerçekleşiyor ve bu açıyla birlikte daha yaratıcı, daha ilham dolu, konuşurken de daha şiirsel olacağız gibi görünüyor. Ve elbette Ay da Salı günü Başak Burcu'na geçiyor. Eğer hala bir düzenleme yapmadıysanız, kışlıkları yazlıkları ayırmadıysanız Ay Başak Burcu'ndayken yedi ve sekiz Kasım boyunca eşyalarınızı düzenleyebilir, ayrıştırabilir, temizlik yapabilirsiniz. Şöyle güzel bir ev derleme, toparlama evresinden geçirebilirsiniz bunları. Hayatınızı da elbette böyle yapabilirsiniz. Ay Başak'tayken illa böyle temizlik yapacaksınız diye bir kural yok ki Ay Başaklar kızıyorlar, ben hiç titiz değilim, nereden çıkıyor? Aslında Başaklık da böyle bir şey değil mi? Yani hayata karşı her alanda titiz olmak. Bu iş temizlikle sınırlı değil. O yüzden belki siz hayatınızda bulunmasını arzu etmediğiniz bazı insanları bugünlerde çıkarabilirsiniz. Sosyal medyanızı temizleyebilirsiniz. Telefon rehberinizi temizleyebilirsiniz. Özellikle yine Ay Başak'tayken bağırsak hassasiyetlerimiz arttığı için biraz beslenme düzenimize de dikkat etmekte fayda var gibi görünüyor. sekiz Kasım'da Venüs bir süredir Başak Burcu'ndaydı ve Başak Burcu'nda çok sevmez Venüs. Bizi böyle ilişkilerde değersizlik, sürekli bir şey yapma, hizmet etme, affedersiniz ama yaranma ihtiyacını artırabilir bazı durumlarda. Ve artık Terazi Burcu'na, yani yönetici olduğu yere geçiyor. Dolayısıyla ilişkilerde birlikte bir şeyler yapma, ortak karar alma, diplomasi, uyum Bunlar ön planda. Maddi konularda ise biraz daha kazanımlarımızla ilgili fırsatlar elde edebileceğimiz bir sürece işaret ediyor. Elbette bunu belirleyen şey tabii ki haritanız. Ve özellikle tartışmalar sonrasında barış yolunu izleme bu haftanın yine hatta bir ayında ana gündemlerinden bir tanesi diyebiliriz. Ve dokuz Kasım'da Merkür Plüton sekstili gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi güzel açılardan bahsediyorum bu hafta. Ne yapıyoruz? Bu defa da söylemlerimizi güçlendiriyoruz. Daha etkili bir konuşmacı haline getiriyoruz. Önemli konuşmalar yapmayı arzu ediyorsak, birilerini etkilemeyi düşünüyorsak bugün hiç fena değilmiş gibi. on Kasım'da özel bir gün ve atamızı da anmadan geçmeyelim. E, rahmetle anıyorum. Merkür Yay burcuna geçiyor. Ve Merkür Yay burcunda aslında daha neşeli, daha pozitif, hayata da karşı daha olumlu bakma eğilimi gösterebileceğimizi işaret ediyor. Yani önümüzdeki yirmi gün boyunca biraz daha pembe gözlükler takmaya meyilli olabiliriz. Astrolojiye ilginiz artabilir. Belki bu videoyu izledikten sonra bana ulaşabilirsiniz veya bir astroloğa ulaşabilirsiniz. Eğitim almaya karar verebilirsiniz. Biraz daha akademik çalışmalar yapmak isteyebilirsiniz. İyi niyetli, iyimser bir tutum sergilemeniz de çok olası gibi bir görüntü. Ve diğer taraftan aynı günde tabii Merkür-Satürn karesi de var. Merkür-Satürn karesi bizi bazı konularda özellikle otoriteyle yapılacak işler alanında gecikmelerle sınayabilir gibi görünüyor. Bu kare elbette söylemlerimizi ve dilimizi tutma, her aklımıza geleni hemen söylememe, iyimser de olsak hatta onu da dur ya bir gerçekleri gör dedirtebilecek bir kare. O yüzden iki gün boyunca yine bu enerji çok aktifmiş gibi görünüyor. on bir Kasım'da Merkür Şiron minör bir açı yapacak. Dolayısıyla özellikle etrafınızdaki insanların söylemlerinin sizi yaraladığını veya aslında kullandığınız kelimesinin, kelimenin bir başkasını yaralayıp yaralamayacağını da gözden geçirmekte fayda varmış gibi görünüyor. Ay ise artık on bir Kasım'da ne yapacak? Akrep Burcu'na geçecek. Neden? Çünkü bir yeni aya hazırlanıyoruz. Yeni aya hazırlanırken de Ay Akrep Burcu'nda balzamik faza ilerleyeceği için özellikle şüpheci, diğer taraftan araştıran, sorgulamaya meyilli, böyle kim ne yapmış, ne etmiş diye gizli gizli bakan veya hatta aslında biraz da sezgisel. Bazen siz araştırmazsınız ama olaylar sizin kendiliğinden önünüze düşer ya. Hani Allah gösterdi deriz, yani önümüze çıkardı deriz. Pat diye bir şey olur, ortaya çıkar. Tam da böyle bir zaman diyebiliriz. on bir ve on iki Kasım'da böyle olayları çok yaşayabilirsiniz. Beraberinde balzamik faz özellikle yeni ay öncesinde bize diyor ki dur, dinlen ve içine dön. Fırsatınız varsa lütfen on bir on iki Kasım, on üç Kasım buralarda böyle hani kendinize önemli işler ayırmak yerine biraz daha dingin bir ortam yaratmak, şifa çalışmaları yapmak, spiritüel konularla ilgilenmek, dua etmek, belki bir türbe ziyaret etmek, sizin inancınız neyse ona yönelik bir şey yapmak aslında güzel bir etkinlik olabilir ve sizin de biraz daha böyle dramatik bir enerjinin içine çekilmenize engel olabilir. Çünkü ay bazen fazdayken biraz dramatizdir. Neden bunlar başımıza geliyor? Hep böyle şeyler, işte çölde kutup ayısı, aman Allah'ım falan filan. Böyle biraz abartmaya da duyguyu meyilliyizdir açıkçası. Oradan bir çıkalım. Daha pozitif bir düşünelim. Merkür'ü kullanalım derim. Diğer taraftan özellikle hafta sonu tabii teknolojik aksaklıklara açık olduğumuz bir süreçteyiz. Elektronik aletlerimize dikkat edelim. Prizlerimizi çektik mi, çekmedik mi? Yok işte şimşek çaktı, prizler takılıydı, yok şurası ıslaktı, buradan kaptık gibi bozukluklara neden olabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var gibi görünüyor. Mutlu ve keyifli bir hafta diliyorum. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.